Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Tecvidle Kur'an Öğreniyorum serisinin bir yeni videosuyla karşı karşıyayız. Bu video Kur'an'a yeni geçenler için, Kur'an'a yeni başlayanlar için, heceleyerek tane tane okuyanlar için hazırlanmıştır. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Fil suresiyle başlayalım. Elem tera keyfe feale rabbuke. Bakın, elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Burada ne yaptık şimdi? Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil. Burada arkadaşlar B harfi esre geldi. B. Burası da elif üstün geldi. E. Yani bi e olmuş oluyor. Bi asha. Ha'yı uzatıyoruz. Hareketsiz elif var. Bil. B'den lem harfine bağlıyoruz. Cezimli lem harfine. Sonra fiili uzatıyoruz. Ayet sonu durmamız gerekiyor. Dolayısıyla hareke düşüyor. Yerine cezim geliyor. Bu durumda uzatma harfinden sonra cezimi biz getirdiğimiz için burası medde arız olmuş oluyor. 4 saniye fi'yi uzatarak lem harfine bağlıyoruz. Yani bi ashabil fil şeklinde. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum. Ne yaptık? Elem yec'al. Cim harfi cezimli geldi. Burada kalkale var. Yec şeklinde okuyoruz. Al keydehum fi tadlil. Fi uzatan hareketsiz y var. T'den dat harfine bağlıyoruz. T sonra li harfini uzatarak duruyoruz. Çünkü ayet sonu burada durmamız gerekiyor. Buraya cezimlediğimiz için cezim getiriyoruz buraya durduğumuz için. Dolayısıyla uzatma işaretinden sonra cezim getirdiğimiz için burası yine medde arız olmuş oluyor. 4 saniye uzatarak duruyoruz. Fi tadlil.
Ve ersele, ra harfi cezimli, kalın okuyoruz. Yani er demiyoruz, er diye okuyoruz. Ve ersele aleyhim, aleyhim tayran ebabil. Burada tayran tenvinden sonra ishar harflerinden olan elif harfi gelmiş. Dolayısıyla burada nunu açık bir şekilde okuyoruz. Tayran, e, b, B uzatan hareketsiz elif var burada. Ne dedik? 3 tane uzatma işaretimiz vardı. Bunlar hareketsiz elif, hareketsiz vav ve hareketsiz y harfi. Burada da hareketsiz elif harfi var. Burada bile yazıyor. Fakat biz burada durmamız lazım. Ayet sonu gelmiş. Ne yapacağız? Bu hareket düşecek, yerine cezim gelecek. Dolayısıyla B'yi 4 saniye uzatarak cezimli lem harfine bağlayacağız. Yani ebabil şeklinde. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Ra cezimli geldi. Ter demeyeceğiz. Nasıl okuyacağız? Ter, mihim, ter, mihim. Mi'yi uzatıyoruz. Hareketsiz yer var mi'yi uzattıran. Termihim bihicaratim. Burada cezimli mim harfinden sonra B harfi gelmiş. Mim harfini burada birazcık tutacağız genzimizde. Yani termihim bihicaratin diye okurken mim harfini tutarak 1,5 elif miktarı, ondan sonra geçeceğiz B harfine. Termihim bi bu şekilde. Termihim bi hicaratin min. Burada bi hica, C uzatan hareketsiz elif var. Ratin, T harfi iki esre geldi. Tin diye okuyoruz. Fakat mim harfi gelmiş. Yani iki esreden sonra mim harfi gelmiş. Buna iki esre de diyoruz. Tenvin de diyoruz. Tenvinden sonra mim harfi gelmiş. İdgam me'al gunne kuralı var. Dolayısıyla buradaki tin diye değil de tim diye okuyacağız. Mim harfine şedde vererek okuyacağız. Tin demeyeceğiz. Tim diye geçiş yapacağız. Ve bunu 1,5 elif tutacağız. Yani timmi, termihim bihicaratin min.
Min, deminki kelimemizde min vardı. Cezimli nun var yani burada. Cezimli nundan sonra sin harfi gelmiş burada. Sin harfi de ihfa harflerimizden. Sesi bir buçuk elif genzimizde tutuyoruz. Min şeklinde. Min siccil. Burada da hareketsiz y'den sonra cezim getiriyoruz. Dolayısıyla burası medde arız olmuş oluyor. Çünkü durmamız gerekiyor. Min siccil. Fecealehum ke'asfin me'kul. Ne yaptık? Fecealehum ke'asfin me. Burada fin me yazıyor ama tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Deminki kuralımızdaki gibi ne yapacağız? Fim diye okuyacağız. Fim, mim harfine şedde vererek okuyacağız. Ke'asfim me'kul. Burada sesi kesiyoruz. Me şeklinde. Ke'asfim me'kul. Kuyu burada uzatıyoruz bir elif miktarı ama burada durmamız gerekiyor ayet sonu. Cezim getirdiğimiz için burası medde arız olmuş oluyor arkadaşlar. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَكُولٍ. Dolayısıyla kuyu 4 saniye uzatıp cezimli lem harfine bağlamış oluyoruz. Baştan bir daha alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fecealehum ke'asfin mekul. Bu tür videoların devamı gelmesi için bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahakinde hangi sayfayı okuyalım ya da hangi namaz suresini veyahut da hangi duayı okuyalım, bunu da bana söyleyebilirsiniz yorumlar kısmında arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.